Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars videoları izliyoruz. Supercell V C Lazali. Evet. Azet Nebu'dan izliyoruz. Mesaj açılıyor. Supercell abi. Supercell. Her gün Türkiye'den buna benzer bir milyon mesaj geliyor. Güzel. P U B G arıyor. Evet. Türkiye Lazali. Let's go. Aa. Hiç tipe bak. Evet, dükkana yeni teklif geldi. Alayım mı? Aldım. Almasan şaşardım. Ha. Bu her gün iki bin taş çeken adam değil mi? Cezalı kutu açılımı. Neyse, akşama para alır. Tıs. Yeni teklif gelmiş. Evet. Onu da al. Alalım teklif.
Hmm. Şuna bir Leon vereyim. Leon çıktı. Cezamızı yapıyorum. Taş satın alıyorum. Aşkım sen boş ver çiçeği. <laughs> Güzel. Yine karakter çıktı. Nerede dükkan? Evet. İkinci videomuza geçtik. Bu da Azat ne bu?
İyi akşamlar Türkiye Haberi Merkezi'nden Dynamik'le Day Haber Bülteni'ne hepiniz hoş geldiniz. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen haberlerimize geçelim.
Evet.
Evet değerli seyirciler, ilk haberimize geçelim. İlk haberimiz şöyle ki ünsüz YouTuber Azad Nebo yavaş yavaş ünlü olmaya başladı.
Ünsüz YouTuber.
Bakalım Azad Nebo nasıl ünlü olmaya başlamış.
Şok şok şok. Ünsüz YouTuber Azad Nebo ünlü olmaya başladı. Hedeflediği elli bin abone sayısına ulaşan Azad Nebo takipçilerine teşekkürü borç bilip yeni hedefinde yüz bin abone olmayı açıkladı.
Evet, biz de buradan ünsüz Azad Nebo'ya ünlü olma yolunda başarılar diler ve sıradaki haberimize geçeriz. Oğlum Muhittin, yine Azad Nebo diyor burada. Ha, bu başka haber mi? Değerli seyirciler, haberlere geçmeden önce şunu söylemek istiyorum ki neden hep Azad Nebo'yu biz haber yapıyoruz? Yani kesin burada bir torpil var ama neyse, haberlerimize geçelim.
Evet.
Evet değerli seyirciler, ünlü YouTuber Y B J, ünsüz YouTuber Azad Nebo'nun TikTok videosunu izlerken korktu. Bu akıl almaz olay ekranlarımızda.
Olay, olay, olay. Ünlü Y B J Yunus Azad Nebo'nun videosunu izlerken korktu. Havalı saçlarıyla herkese hava atan Y B J yoksa tırsak mı? İşte o inanılmaz görüntüler.
Güzel. Güzel.
Değerli seyirciler, kısa bir reklam arası verelim. Reklamlar ardından sizlerleyiz. Ekranı kapatmayın.
Reklamlar.
Merhabalar sevgili izleyenler.
Bu ne ya?
Bugün yine sizlerle birlikteyiz ve sizler için muhteşem bir kampanya hazırladım. Kampanyamızda hem petek balımız mevcut hem de süzme balımız. Tamamıyla arıcının emeğinden elde edilen bu balları biz kovanından alıp sizlerin sofrasına ulaştıracağız. Milyonlarca çiçek özlerinin bir arada bulunmuş olduğu ve arının kendisi için yapmış olduğu bir balı sizlere ulaştıracağız.
Hemen şimdi arayana bir bal ve ekstra bir hıyar hediye ediyoruz.
<laughs> Keşke bir tane bir tane reklam yapmasaydı.
Evet değerli seyirciler, reklamların ardından tekrar sizlerleyiz ve son haberimize geçelim. Evet değerli seyirciler, tüyleri diken diken edecek bir haberle karşınızdayım. Şöyle ki bir dilenci Bull Leon'u dolandırdı. Altındaki dona kadar hepsini alan Bull bakalım Leon'u nasıl donsuz bıraktı.
Bu kadar da fazla dedirtti. Dilenci kılığında vatandaşlardan yardım isteyen bu şahıs, Leon isimli bir vatandaşın gelmişini geçmişini savurdu.
Yani ben kız arkadaşımla oturup yemek yiyordum. Bu geldi işte. Kız arkadaşım acıdı buna. Ben de yemek verdim. Sonra işler ne ara buraya geldiyse bir baktım bunu ben evime almışım. Tabii bununla kalır mıyım? Bir de evimi buna verdim. Tapusunu falan yatırdım, buna verdim. Hakimlerden, savcılardan yardım istiyorum. Bu adam beni dolandırmıştır. Lütfen yardım edin.
Evet değerli seyirciler, haberlerimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki haber serimize geçmemiz için beş bin like atarsanız bir sonraki seriye geçeriz. Hadi canınızı yerim, seviliyorsunuz.
Çayın ferahlığı.
Evet. Şimdi Dynamike Show. Evet. Super Mario. Aa, mega kutu. Boom. Dynamike o kadar atlayabiliyor mu ya? Pro. Oha. Oha. Yürüye yürüye gitti vallahi. Noob. Güzel. Noob'dan beklenmeyecek hareket. Lafımı geri arıyorum. No, noob. Evet, pro. Efsane. Oo, güzel hesaplama efsane.
O Mortis'e meydan okuyan Dynamike vay. Allah'ım. Aa, kendi don dondurdu. Ben de internet dondu sandım. Hadi lan. Evet. Evet. Şimdi Mortis. Mortis. Nope V C Pro. Evet. Bir de sarmal yılanı var. Ha, Mortis arkada. <laughs> O aynı ben. <laughs> Muhteşem. Oho. Şelinin dibine girilir mi? Ay güzel. Ay yürü git, hepsini alamazsın. Burada ben de alırım çünkü adam hesaplamış yani. Dostluk maçına girmiş. Dostluk maçına girmiş adam. Adam Rosa'yı izliyor. Golü gördü. <laughs> Noob. Bu noob değil mi? Güzel. Evet.
Oha. Oha. Evet. Ve son olarak Colt. Bakalım nasılmış. Gir gir. Dibine gir adamın. Gir. Yanına gir, öldürürsün. Güzelmiş.
Ama korktum daha iyi bakalım.
Çok güzel. Oh my god. Oha. Oha. Ya rahatlatıcı video gibi bu ne? Aha. İçim şişiyor şunu izlerken. Evet. Evet. Ha? Ne oldu orada? Tamam, bu atılabilecek bir şey. Bu da rahat atılır. Buradan en basit. Tam şaka diyorum zaten, bunların hiçbirini ben at atmam biraz mümkün değil gibi. Ama dostluk maçında izliyor galiba. Dostluk maçında yaptığı için ayarlayıp yapılmış olabilir. Evet. Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız videoya çok sevinirim. Bir dahaki TikTok videosuna kadar görüşürüz. Bay bay.